Beş tane takım aynı yerde fightlarsa ne mi olur? Vuruyor mu? Oğlum sen nereden çıktın böyle?
Contact with hostile. Enemy down. Checking for loot here.
Mozambik'im var kanka. Boom! Let's go.
I downed it.
Pozitif ne yapıyorsun kanka? Bye bye kanka.
Hostile close. We should go here. I downed an enemy.
<laughs> Anladım abi. Paket dost var şu an. Bakalım kim daha iyi olacak. <laughs> Evet, ben daha iyiymişim paket dost konusunda.
Listen to everything, and you can win. Gonna check it out over there. Let's do this. Enemy spotted. Phasing. You're being aimed at.
Selam arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Videonun ilk başındaki bu kısacık bölümü ses dosyası olmadan koymak zorunda kaldım. Çünkü seslerde beklemediğim bir sorunla karşılaştım. Bozulmalar meydana gelmişti. O yüzden pek kusura bakmayın. Ee, bir de videonun devamında da benzer sorunlar var ama onları bir şekilde gidermeye çalıştım. Söylediğim gibi tekrar kusura bakmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yaklaşık on saniye sonra videonun sesli bölümü gelecektir.
Reload. Enemy down. Okay. Enemy spotted. Reloading. Could be loot here. Hostile close. Re- I downed an enemy.
Uh, o neydi be?
Tick tock, ten seconds.
I've made my choice, and I'm not done.
Oyuna geri döndük sonunda. Ya inanılmaz abi, tırmanamıyorum buradan. Ne?
Void running.
I'm running away from Phoenix.
Enemy down. Recharging my shield. Recharging my shield.
Reloading.
Oynuyorlar. on bir. Yine on bir. Kaçtı.
I'm taking shots.
one hundred ten. Lifeline.
Void jump.
No. Abi üç ve iki kaldık ve adamda Mastiff vardı yani. Neyse ya, güzel maçtı, güzel. Beğendim, bayağı keyif aldım oynarken. Kankam sizi bir darlamam yok mu?
You're in their sight.
Aga be, nasıl da kaçıyor.
This way.
Var bir de bunlar var.
Only ten seconds left.
Nereye gidiyor ki ben? Wow diyorsun. Peki abi, peki. Gel be kanka. <laughs> Bu da kaçtı ya kanka, çok gıcığım şu.
Hostile right here. Contact. Hostile. Getting shot at. Enemy down.
Abi dom. Evet. <laughs> Son shot'ım. Çok komik.
Spotted, taking fire. Reloading. Enemy down. Just giving my shields a recharge. Deploying health drone. Patching myself up a bit. Enemy down. Reload. One minute. Rings nearby. Very good. With shield, you'll be alright.
Termite'ım varmış. Hmm, iki. <laughs> Bye bye.